Şark kanalından herkese merhaba. Ben Mehmet Erdem Aksoy. Furkan Nehri ile birlikte Şark Gündemi programı ile karşınızdayız. Şark Gündemi'nin bu programında Erzurum Atatürk Üniversitesi ve Erzurum Teknik Üniversitesi'nin, yani üniversitelerin şehre ekonomik katkıları, e, okul dönemi sonlandığı zaman da öğrencilerin memleketlerine gitmelerinden dolayı şehre olumsuz etkilerini konuşacağız. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk Erdem, merhaba.
Merhaba. Gündemin konusunu zaten açıkladık. Ee, bu konuda sen yine her zaman gibi güzel araştırmalar yaptın bizler için.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Tabii üniversiteler şehirler için çok önemli. Yani sadece ekonomik e, açıdan bakmamak lazım bu olaya. E, malumunuz Erzurum Atatürk Üniversitesi Türkiye'nin e, en köklü üniversitelerinden birisi. Doğu Anadolu bölgesinde <clears throat> Mustafa Kemal Atatürk'ün e, talimatıyla e, başlanıyor çalışmalar. E, ve Adnan Menderes döneminde, Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanı olduğu dönemde bin dokuz yüz altmış, e, bin dokuz yüz elli yedi yılında e, tamamlanmış ve faaliyete girmiş yedinci Devlet Üniversitesi.
Resmi gazetede altıncı.
Resmi gazetede altıncı, altı yedinci üniversitelerden birisi. Türkiye'nin çok önemli e, üniversitelerinden birisi. Hem bilimsel açıdan çok önemli biliyorsunuz. Ziraat alanında Türkiye'ye çok uzun yıllar hizmet etmiş bir e, üniversite. E, aynı zamanda da planlama açısından da çok çok ciddi bir e, dünyada örnek teşkil eden bir kampüs alanımız var. Hala e, Türkiye'nin en güzel kampüsüdür yani tartışmaya kapalı bir şekilde. E, dünyanın da sayılı kampüs alanlarından birisi Atatürk Üniversitesi. Şimdi tabii burada üniversitelerin şehirlere etkisine baktığımız zaman e, üniversiteler şehirlerdeki sosyolojik, kültürel, e, ekonomik e, birçok alanda değişikliklere sebebiyet verebilen bir güç. Şimdi üniversitelerin bir şehre kattığı katma değerler kadar o şehre kattığı bir takım problemler de e, beraberinde gelebiliyor. Çünkü bir yere eğer siz e, işte yüz kişi yaşadığınız bir yerde on kişiyi oraya bir şekilde yerleştirdiğiniz zaman e, bunun size katkısı olduğu kadar tabii dezavantajları da olabilir. Ama maalesef biz Erzurum'da yıllarca bu olayın e, nimetlerinden faydalanmak gerekirken daha çok dezavantajlarını konuştuk. Dezavantajları üzerinde durduk. Burada tırnak içinde söylüyorum. Üniversite öğrencilerinin bir ahlak bozma materyalleri gibi gördük yıllarca. Maalesef bunlar çok üzücü şeyler. Yani iki bin yirmi iki Türkiye'sinde maalesef zaman zaman duyduğumuz, konuşulan konular olduğu için bunları gündeme getirmek gerekiyor. Evet, Erzurum'un topyekün toplumsal olarak böyle bir zihniyeti tabii ki yok. Yani Erzurum, bırakın üniversite öğrencisini, herhangi bir dışarıdan gelen bir misafire karşı hiç tanımaz, ırkı, dili, dini hiçbir şey önemli olmaksızın herkes kapısını açan, herkesin evinde o insan için bir kap yemek pişirilecek bir toplumdan bahsediyoruz ama maalesef bir takım e,
Batıya açılan kapımızda Aşkale'ye örnek vereceğim.
tabii ki
Yani ismini bile bu misafirperverliğimizden dolayı almış.
mutlaka. Şimdi burada tabii ki üniversitelerin Erzurum'a etkisine baktığımız zaman yıllardan gelen bir etkiden bahsediyoruz. Burada aslında şunu konuşmak lazım. Toplumun üniversite öğrencilerine bakış açısının bir tarafa koyduğumuzda ayrı bir pencere, Erzurum'daki e, bizlerin üniversite öğrencilerine bakış açısını koyduğumuz zaman ayrı bir pencere oluyor. Şimdi burada tabii ki e, şundan bahsetmiyorum. Yani Erzurum halkının üniversite öğrencilerine karşı bir ön yargısı mı var? Tabii ki bundan bahsetmiyorum. Böyle bir e, bireysel ahlakla alakalı bir durum değil. Yani bir insanın, işte bir üniversite öğrencisinin toplumun ahlakını bozdu şeklindeki yorumunu İzmir'deki bir insan da yapabilir. E, Antalya'daki bir insan da yapabilir. Erzurum'daki bir insan da yapabilir. Bu fikirler bu toplumların e, genel fikirleri değildir. Böyle algılanması çok yanlıştır. Burada bizim dikkat çekmemiz gereken konu şu. E, ne kadar üniversite öğrencisinin e, zeminini hazırlayabildik kent olarak. Şimdi e, bir yerde bir şey yapıldığı zaman, değil mi? Önce e, o yerin bir etüt çalışması yapılır. Yani yaptığınız şeyin işte bir yere bir market kuracaksanız önce oranın bir etrafı bakılır, çevresi bakılır, gelen giden insan sayısına bakılır ve ondan sonra o market orada e, kurulur.
Açılır veya açılmaz.
Daha sonra o marketi siz geliştirirsiniz bir şekilde. Ya dünyadaki bütün e, kurulumlar, e, üniversiteler, e, baktığınız zaman, tarihe baktığınız zaman şehirleşmeler hepsi bu stille ilerlemiştir. Şimdi bu kadar köklü bir üniversiteye sahip olup da üniversitenin bu kadar nimetlerini elinin tersiyle iten başka bir kent olamaz. Bu şundan bahsediyorum. Erzurum'da baktığınız zaman bugün hala sanki bundan iki sene önce üniversite kurulmuş. Sanki iki sene sonra üniversiteyi kapatacaklar. Sanki burada üç beş yıllık bir öğrenci gidiş gelişi var ve e, sanki bu sistem bir yerde kapanacak gibi bir zihniyet var. Şehir maalesef üniversite öğrenci bir üniversite kenti olma noktasında e, bir Kendini veremedi. Yani bir toplumsal olarak biz bu konuda e, eğilemedik. Bunu bir şekilde halledemedik. Baktığınız zaman burada hem esnaf hem şehrin işte bundan önceki yönetimi, belki şu anda hala var olan bir takım yönetim noktasındaki insanlar ve siyasi erkler. Ya baktığınız zaman topyekün üniversite öğrencilerinin ne kadar ciddi bir potansiyel olduğunu Erzurum'da bir türlü sanki kabullenemedik, kabullenmek istemiyoruz.
Ama şöyle de bir durum var Furkan. Yani e, ekonomik yapısını incelediğimiz için söyleyeceğim. Öğrenci de şikayetçi, esnaf da şikayetçi. Yani hem öğrenci bir sistem oturtamadı bu anlamda. Belki de beklentileri çok şehir merkezinde Erzurum'da bunu yakalayamadı belki.
Hı hı.
Geldiği ile de bakmak gerekiyor tabii. Ama esnaf da öğrenciyle alakalı o sistemi henüz oturtamadı.
Şimdi bu sistem başlamadan oturmaz tabii. Yani önce bu sistemin bir başlaması gerekiyordu. Şimdi ben burada bir Eskişehir örnek, örneğini vermek istiyorum. Ben Eskişehir'e defalarca daha önceden gittim. Eskişehir'i biliyorsunuz bir öğrenci kenti olarak dünyanın hemen hemen bütün üniversite listelerinde Eskişehir bir üniversite kenti olarak kabul edilir ve dünyada çok saygın bir konumdadır bu anlamda. Ve başarılı bir iki üniversitesi var, vakıf üniversitesi var. Ama baktığınız zaman çok ilginçtir. Eskişehir'de bulunan öğrenci sayısı Erzurum'da bulunan öğrenci sayısından daha az.
Daha az.
Ama baktığınız zaman Türkiye'de en fazla üniversite öğrencisine sahip birkaç ilden birisi Erzurum. İşte Ankara, İstanbul'u çıktığınız zaman en fazla üniversite öğrencisine sahip olan illerden birisi ama üniversiteden en az nimetlenen kentlerden birisi. Burada üniversitenin yönetimiyle veya şehrin yönetimiyle alakalı bir problem değil. Bunlar tabii ki üniversitelerin özel e, işbirlikleri çok çok e, önemli şeyler yapıldı. Ya, eksik midir? Benim nazarımda eksiktir. Üniversiteler şehrin ekonomisi anlamında, bilimsel anlamda söylüyorum, öğrenci kaynaklı söylemiyorum. Daha çok e, katkı sağlayabilirdi. Daha fazla verim elde edilebilirdi. Bir tarım e, bölgesinde yaşıyoruz. Doğu Anadolu bölgesinde çok ciddi anlamda tarımsal faaliyetlere e, elverişli bir e, bölgede maalesef bilimsel anlamda yeteri kadar bir tarıma yönelik çalışma var mı? Üniversiteler bu konuda iyi bir çalışma yapıyorlar. Benim nazarımda yeterli bir çalışma yok. Ama burada biz hala esnaf olarak, şehirde yaşayan insanlar olarak gelen üniversite öğrencisini birilerinin ahlakını bozmaya yönelik bir materyal gibi görmeye devam eden insanların zihniyetinde gittiğimiz sürece maalesef bu kent üniversite kapandığı zaman bir anda bütün ekonomisini üçte birine indirebilecek kadar şanssız ve bahtsız bir kent olmak kaderinde var olan bir durum olur. Yani siz eğer üniversitenin burada bir yurdu var, kafesi var, restoranı var. Bununla birlikte bu iş alanlarında Burada bir istihdam konusu var.
İstihdam.
Yani ekonomik döngü konusu var. Şimdi siz e, üniversiteyle, üniversite öğrencisiyle hiçbir alakası olmayan bir işletme dahi e, üniversite kapandığı zaman çok sıkıntılı zamanlar geçiriyor Erzurum'da, biliyorsunuz.
Nakit döngüsü duruyor.
Yani çünkü nakit döngüsü şehirde tamamen duruyor. Çünkü şehrin nakit döngüsü tamamen üniversite öğrencisine bağlı. Bu muazzam bir durum. Bunda bir problem yok. Ama biz burada bu kadar önemli bir kritere davranış şeklimiz maalesef uygun bir davranış şekli değil. Burada yanlış anlaşılmasın. Yani insanların bireysel davranışlarından bahsetmiyorum. Topyekün olarak baktığınız zaman üniversite öğrencilerinin e, öğrencilik faaliyetlerini devam ettirebilecekleri, öğrencilerin e, spesifik olarak bir kafe, restoran, bir mağaza, bir e, sistemsel olarak bir takım eğlence mekanları, eğlence merkezlerinin olmaması e, şehrimizdeki üniversite öğrencilerine ne kadar verim elde edebildiğinin de aslında bir göstergesidir.
Ya da var olanların da fiyat politikası da bunun.
Şundan bahsediyorum. Şundan bahsediyorum. Mesela baktığınız zaman e, işte yine Eskişehir örneğini verelim. Mesela Eskişehir'de üniversite öğrencilerinin gittiği yerler çok belli yerlerdir. Çünkü oralarda insanlar e, esnaf üniversite öğrencisine yönelik bir sistem kurmuştur.
Fiyat politikası da ona göre.
Fiyat politikası, oturma düzeni, e, yani bu tabii ki şunu demiyorum.
Eğlence şekli
Yani bir şeyin fiyatını indirip onu çok kalitesiz yapın, tabii ki böyle bir şey değil ama yani ekonomide sürüm denen bir şey vardır. Yani insanların oraya e, bir şekilde fiyat politikası, çünkü öğrenciyi siz bir şekilde fiyatla çok daha e, cezbedebilirsiniz.
cezbedebiliyorsun.
Ama bu yapılabilir, yapılmayabilir. Yani bir adam fiyatını indirebilir, çıkartabilir. Ben işin fiyat kısmında da değilim. Ama bir öğrencinin gelip de ya şurada şöyle rahat bir şekilde otursun. İşte şöyle bir kitap kafeler oluşturalım. Şöyle bir sanatsal kafeler oluşturalım. Mutlaka birkaç tane var ama çok çok yetersiz. Burada topyekün bizim bu kadar üniversite öğrencimizin olduğunun farkına varıp belki de kurulacak her işletme e, bu şekilde bir atakla kurulması gerekiyordu. Şimdi rakamlara baktığınız zaman burada sadece Erzurum'daki öğrencilerden de bahsetmiyoruz. Şimdi Erzurum'da toplam Erzurum Teknik Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi'nin toplam yetmiş beş bin öğrencisi var.
Örgün.
Örgün öğrenci. Yani yetmiş beş bin öğrenci, burada açık öğretim, uzaktan eğitim falan filan bunları saymıyorum. Hadi yetmiş beş bin öğrencinin tamamı dışarıdan gelmediğini varsayalım ama e, burada yine kırk elli bin çok ciddi bir rakam.
Dışarıdan gelen
Dışarıdan gelen öğrenci sayısı var. Ve işin bir e, daha kısmı var. O da şu. Erzurum hafta sonları özellikle bir gidin dikkat edin mesela, özellikle alışveriş merkezlerinde baktığınız zaman dışarıdan gelen öğrencilere baktığımız zaman Erzurum'a iki saat mesafede olan illerin öğrenci sayılarını ben çıkardım programdan önce. Kars'ta yirmi bin, Ağrı'da on beş bin, Muş'ta on bin, Ardahan'da altı bin, Bayburt'ta on üç bin, Erzincan'da yirmi dört bin öğrenci var. Toplamda seksen sekiz doksan bine yakın bir öğrenci var sadece Doğu Anadolu bölgesinde. Hadi bu doksan bine yakın öğrencinin biz e, Totale vurduğumuz zaman işte yetmiş beş binde Erzurum'da öğrenci var. Yani neredeyse iki yüz bine yakın bir öğrenciye hitap eden bir merkezi kentten bahsediyoruz. Şimdi bu merkezi kente baktığınız zaman gidiyorsunuz kafelerde hala çaylar, işte bilmiyorum ben çok uzun <laughs> zaman oldu yani herhalde yedi sekiz lira sanırım şu anda kafelerde çaylar. Yani bir öğrenci fiyat politikası anlamında zaten böyle bir şey yok. E öğrencilerin yani bir yere öğrencinin gitmesiyle bir vatandaşın gitmesi arasında hiçbir ayrım yok. Esnaf hiçbir zaman bunun ayrımını yapmadı. Bunun ayrımını yapmadığınız zaman sizin kent olarak bir üniversite şehri olma noktasında çok büyük eksiklik yaşarsınız. Yani üniversite şehri olmak demek fakültelerin kontenjanlarını artırmak demek değildir. Üniversite şehri olmak demek o kente gelen üniversite öğrencilerinin kendi geldikleri memleketlerinde nasıl rahat hissediyorlarsa kendi geldikleri memleketteki sosyal e, aktivitelerini burada da yerine getirmesi gerekiyor ki siz e, standartları sağlamanız lazım.
Aktiviteleri neyse aynı standartları sağlamalıyız kısaca.
Yoksa e, baktığınız zaman ekonomi bugün neredeyse çökmüş durumda yani Erzurum'da. Ben birkaç e, arkadaşla konuştum. Bakıyorsunuz yani adam diyor ki işte üniversite öğrencisinin bizde çok bir işi yok. Ama üniversite öğrencisinin işi olan insanlar artık benim olduğum yere gelemiyorlar. E çünkü döngü tamamen buna yönelik ve buna yönelik de bir sistem kurulmuyor. Yani baktığınız zaman ne e, İsa'ya yaranmışız ne Musa'ya yaranmışız.
Biz kısacası Erzurum halkı olarak e, üniversite yok sayarak biraz da kendi sistemimizi oluşturarak devam etmişiz.
Çok doğru. Yani üniversite yok sayarak bir çok çok doğru.
Hani gelirse gelir, gelmezse önemli değil gibi.
Maalesef çok doğru bir şey söylediniz. Üniversite yokmuş gibi bir sistemle gidiyoruz. Yani burada şehrimizde altmışa yakın sivil toplum kuruluşu var. E, hepsinin bir binası var. Hepsinin kamu çok doğal bir şekilde kamudan destekleri var. Güzel işler yapanlar var. Ya ama oturup da yıllarca esnaf odaları, işte sivil toplum kuruluşları ya oturup da bu şehirdeki iki yüz bin insana hitap edebilecek bir ekonomik sistem nasıl geliştirilir? Hiç kimse bunu düşünmüyor bu şehirde. Ya bu kadar sivil toplum kuruluşu ne iş yapar? Bu kadar S T K'nın oturup da yani konuştukları işte gidip onun makamında ziyaret, bunu orada ziyaret, bunu şurada ziyaret. Ya bu şehrin bu bir sistematik bir problemdir. Yani bir kentin ekonomisi üniversite bittiği zaman bitebilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani koskoca bir medeniyetten bahsediyoruz.
Süre gelir.
Yani Erzurum Anadolu topraklarının en eski kentlerinden biri. Ve Erzurum'un üniversitesi bundan on sene önce kurulmuş bir üniversite değil.
Yani biz hala üniversite öğrencilerine biz kendimizi alıştıramamışız ki kentimizi alıştıralım. Bu anlamda çok ciddi bir problem. Bunun üzerine eğilmek lazım. Yani bu ekonominin burada daha kalıcı bir halde nasıl olması gerektiğini düşünmek lazım. Evet, zaman zaman yaz okulu politikalarıyla bunu çözmeye çalışıyorlar. Yani
Ama o da çok yani e, hem adil değil
ya burada şimdi şöyle bir durum var. Tabii burada dışarıdan gelen üniversite öğrencileri sayısı ciddi bir e, sayı oluyor. Yani başka üniversitelerin e, öğrencileri gelip Erzurum'da yaz okulunda eğitim alabiliyorlar ama yani bu e, buraya gelen öğrenci üniversiteden çıkmak da istemiyor aslında. Yani e, mesela işte diğer kentlere baktığınız zaman böyle daha çok üniversite öğrencilerinin olduğu şehirlerde ya öğrenciler her yere giderler, gelirler.
ama onun en büyük sebebi e, Furkan. Şimdi Atatürk Üniversitesi planlı yapılmış bir üniversite. Yani her şey kampüs içerisinde var. Kampüs içerisindeki bir öğrencinin de böyle e, çok ekstrem bir durum olmadığı sürece kampüsten çok da e, dışarı çıkmasına gerek yok. Her türlü ihtiyacını içeride karşılayabiliyor.
Ya her türlü
Aslında bu bir nimet. Ama e, dezavantajı var mı? Tabii ki var. Dezavantajı e, şehir merkezine çekmekte sanki biraz sıkıntı yaşıyoruz. İşte sistemsizliğimizden dolayı.
Ya çok ciddi problem. Şimdi yıllarca insanlar turistin şehre gelmemesini konuştular Erzurum'da. İşte Palandöken'e çıkan turist Erzurum şehrine inmiyormuş diye. Halbuki iniyor yani. Bu da çok aslında bizim e, biraz e, alışagelmiş bir problem.
Abartımız.
Halbuki yani ben e, zaman zaman görüşüyoruz, şey de yapıyoruz. Yani benim Erzurum'a gelen dışarıdan ne kadar tanıdığım e, eşim, dostum, akrabam hepsi giderler bir Taşhan'da e, oradan bir alışveriş yaparlar. Palandöken Dağı'na çıkan turistlerin zaman zaman turlar düzenlenip Taşhan'a indiklerini de biliyorum. Erzurum'a gelen turist sayısını dışarıdan gelen, yabancı ülkelerden gelen turist sayısıyla ya bu şehirde her gün yaşayan öğrenci sayısını karşılaştırdığınız zaman bu turistlerin şehre inmesi kadar bu öğrencilerin bu şehirde daha rahat nasıl yaşar konusunu kimse düşünmedi. Kimse konuşmadı. Bundan dolayı maalesef bizim şehir ekonomisi, üniversite ekonomisi olarak söylüyorum bunu, bir anda başlayıp bir anda biten bir ekonomi. Çünkü başladığı zaman bunun nasıl ilerisini getireceğimiz konusunda kimsenin bir fikri yok.
Geliştirmeye hiç kimse çabalamıyor.
Hiç kimsenin çabası yok. Yani bugün Erzurum'da işte örnek veriyorum bir e, çağrı merkezinde çalışan işte yirmi beş yaşında e, işte üniversitesini bitirmiş, ailesinin yanında yaşayan bir hanımefendinin kıyafet alacağı yer ile bugün işte Atatürk Üniversitesi'nde işletme fakültesinde giren ikinci sınıf İzmir'den gelen bir hanımefendinin alışveriş yapacağı yerler aynı olduğundan dolayı burada bir ayrım yapmazsanız siz burada bir ekonomi dönmez. Yani bu şundan bahsediyorum. Yani bu insanlara özel olarak yani bir bu kadar insan var, iki yüz bin insandan bahsediyoruz.
Yeni bir satış politikası geliştirmek gerekiyor.
Yani buna ya satış politikası da de buna yönelik bir şey yapılması lazım. Hadi satışında, orasında, burasında da değiliz. Ya bu insanların bir ya bir öğrenci evi yap ya, bir öğrenci evi tut, bir öğrenci mağazaları açılsın, bir outdoor mağazaları, bir outdoor demeyle Vakko'nun outdoor'uyla olmaz bu iş. Ya bu kadar öğrenci var. Bakıyorsunuz Bir alternatif yok. Bir kafeye gidiyorlar, bir alternatif yok. Diğer şehirlerde bakıyorsunuz sürekli sürekli mesela hep öğrencilerin olduğu, yoğun olduğu yerlerde böyle üçlü paketler vardır, beşli paketler vardır. Grup grup giderler, arkadaşlar toplanır giderler. Orada hani böyle işte adam başı ne kadar para verileceği konusunda kafe oturup bunu düşünmüş, şehir bunu düşünmüş. Böyle bir sistem oluşturulmuş. Ama bakıyorsunuz maalesef biz hala üniversite öğrencisi gittiği zaman bitme noktasına gelen bir e, ekonomi, maalesef bu çok ciddi bir problem.
Yokları oynayan bir memleket haline geliyoruz.
Burada hem siyasilerin hem sivil toplumların e, bu konu üzerine bir eğilmesi gerekiyor. Bu konunun aslında çalışılması gerekiyor. E, işin sosyolojik kısımlarını e, yani çok haksız eleştirilerde de bulunduğumuz olur. Tabii gelen öğrencilerin de şehir konusunda çok haksız eleştirileri de zaman zaman oluyor. Ben özellikle e, Twitter'dan denk geldiğim zaman e, çok üzülüyorum. Yani gelip de burada yıllarca kalıp buranın ekmeğini yiyip buranın e, insanlarıyla e, aynı havayı teneffüs ediyorsunuz. Tabii bu kimse için bir bahşedilmiş bir şey değil. Bu şehirdeki insan için de bahşedilmiş bir şey değil. O insan için de. Ama burada e, aynı e, coğrafyada yaşadığın insanları bu kadar böyle hakir görmek gibi problemler de var. Böyle hastalıklı öğrenciler de var. Tabii bu insan bunların e, istisnalar kaideyi bozmaz diyelim. Ama burada çok ciddi anlamda üzerine e, eğilmesi gereken e, şehir ekonomisi konusunda üniversitelerin daha fazla nasıl ekonomiye katkıda bulunabilirler, daha sürdürülebilir ekonomik sistem, model şehirlerde nasıl oluşturulabilir? Mutlaka üzerinde düşünmesi, konuşulması gereken bir mevzu.
Aslında bir dönem bununla ilgili çalışma da yapıldı. Ee, yılını tam hatırlamıyorum ama tahmin ediyorum bir e, sekiz on yıl önceydi. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. O zamanın araştırmasına göre e, öğrenciler şehire günlük beş yüz elli altı yüz bin nakit para bırakıyordu diye bir araştırma yapıldı.
Hı hı.
Bu araştırmanın yapılmasının sebebi de senin söylediğin gibi hani o sistemin nasıl geliştirilebileceği düşünüldü. Ancak uygulanamadı. Düşünüldü, araştırıldı ama sonuca vardırılamadı.
Hı hı.
Yani şu an biz hala bir eski şehir gibi, e, evet öğrenci kentiyiz. Tam anlamıyla o sıfatı yani çok hak ettiğimizi düşünmüyorum.
Ha, tam anlamıyla değil. Ben hiçbir anlamda diyemiyorum. Yani bir yerde
Ama altını çizmek istiyorum. Bir Erzurumlu olarak söylüyorum ki gurur duyuyorum bu anlamda. Erzurum en yaşanabilir illerden bir tanesi.
tabii bu kesinlikle yani güvenlik konusunda kesinlikle dediğiniz çok doğru.
Asayiş anlamında. Hani e, rahatlık anlamında, e, güvenlik anlamında.
Tabii tabii.
Hani sosyal aktivitemiz iklimden dolayı, coğrafyamızdan dolayı belki batıdaki kadar ya da bir sahil kenti kadar geniş olmayabilir.
Ya buraya gelen yok sosyal aktiviteler konusunda da Erzurum çok ciddi anlamda çağ atlamış bir kent. Yani baktığınız zaman bundan bir on on beş yıl öncesine kadar E, biz belki biraz daha çocukluk yaşlarımızda e, bugüne geldiğimiz zaman yani bu konuda da biz çağ atlamış bir e, kentiz. Bu konuda da çok e, güzel şeyler yapılıyor ama
Ki o anlamda ben belediyeyi te- takdir ediyorum.
e, tabii tabii mutlaka mutlak suretle çok çok güzel şeyler yapıldı. Yani hem e, işte şu son birkaç yıldır yani hem pandemi hem ekonomik problemler derken e, belki biraz daha festivaller filan sönük geçiyor ama Erzurum'da e, çok güzel festivaller de yapıldı, çok ciddi e, organizasyonlar da yapıldı.
İşte dağın şehre kazandırılması. Evet. Furkan Dağ şehirle barıştırıldı.
Tabii. Yani
Şu an e, ben zannetmiyorum ki bir Erzurumlu ya ben hiç dağa gitmedim. Yani önceden adam gitmemiş.
tabii büyük bir lükstü, büyük bir lükstü.
Tabii.
Şimdi e, çok çok güzel şeyler yapıldı. Yani bu belki Ejder üç bin iki yüz çatısı altında biliyorsunuz dağın işletmesi. Belki bu konuda e, ayrı bir program yaparız. Orada çok çok güzel çalışmalar yapıldı.
Olimpiyat Parkı yine bu örnekler arasında.
Ya çok güzel. Mesire alanları vesaire, bunlarda muazzam şeyler yapıldı ama ya buradaki problem aslında birilerinin e, bir şeyler yapmasıyla alakalı değil.
Evet.
Burada bir takım topyekün zihniyet değişikliğine ihtiyacımız var.
Topyekün.
Ben buna inanıyorum. Yani bu şu demek değil. Yani birilerine e, bir taviz verip kendi e, özbenliğimizden, öz kültürümüzden uzaklaşmak demek değil. E, bu insanları bir şekilde kabullenip ya o, buna yönelik bir takım özel teşebbüslerle olması gereken şeyler. Yani burada belki bir üç beş tane kafecinin bir araya gelip yeni bir kafe sistemi kurabileceği bir, yani bugün Erzincan'a bile gittiğiniz zaman birçok üniversite öğrencisine yönelik, mesela Erzincan'ın üniversite öğrencisi sayısı yirmi dört bin filan. Orası da Erzincan için ciddi bir rakam. Yani Erzincan'da üniversite öğrencisi konusunda e, nimetlenebilen bir kent.
Çok hızlı adımlarla ilerleyen bir il.
Yani bakıyorsunuz orası nimetlenebilen bir kent. Kafelerine bakıyorsunuz, işte restoranlarına bakıyorsunuz. Yani o sistem kurulmuş ve orada yaşayan insanlar da bu sisteme ayak uydurdukları için böyle bir topyekün o üniversite sektörünün ekonomik anlamda girdisi kesintisiz devam ediyor. Bizim gibi bir yerde kesilmiyor tamamen. E çünkü burada ona göre bir e, dizayn edilmiş. Maalesef burada bu problemleri aşmak için tabii bunlar üzerine konuşulması gerekiyor. Bu tabii dediğim gibi devlet yatırımları vesairelerle olacak şeyler değil. Bu topyekün belki bir takım e, sivil toplum kuruluşlarının e, belki ortaya çıkartacağı raporlarla, ortaya çıkartacağı bilimsel çalışmalarla e, belki birkaç kafeye, yani bu olmayacak şeyler değil.
Bu fikir birliğiyle olabilecek bir şey.
Kafe derken yani işte belki öğrenciyle en çok hemhali olan sektör olduğu için belki aklımıza geliyor ama hani bugün bir e, S T K'nın çıkardığı bir raporu götürüp e, bir kafe sahibine bak sen kafen böyle bir kafe ama e, burası üniversite öğrencilerinin çok yoğun olduğu bir kent. Burada şöyle bir dizayn değişikliği yapılabilir, şunlar yapılabilir. Biz bunların araştırmasını yaptık dediği zaman belki bir iki bir iki bir iki bu şekilde sistem daha farklı bir şeye evrilebilir. Bunları tabii ki yapmak lazım. Zamanla olması gereken şeyler.
Bu arada hani bu e, olumsuzlukları konuştuk ama her ne olursa olsun e, şehir dışından gelecek yeni üniversite öğrenci adayı arkadaşlara da rahatlıkla şunu söyleyebilirim. E, Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okumak da her ne olursa olsun yine de bir ayrıcalıktır.
Tabii yani büyük bir ayrıcalık.
Yani bunu da altını <laughs> çizmek istiyorum.
Tabii ki büyük büyük bir ayrıcalık. Bu konuda e, yani hemfikiriz. Bu e, Atatürk Üniversitesi hem e, bölgesinde de çok önemli bir üniversitedir.
Ki akademik anlamda da kendini fazlasıyla ispatlamış bir üniversite ki özellikle tıp alanında
Tabii yani çok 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 iyi. Yani bir birçok alanda böyledir. Yani Ziraat Fakültesinde de böyledir. Ben e, işletme bölümünde okudum. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi hem de İletişim Fakültesini okudum. Yani iki okuduğum bölümde de çok iyi hocalar gördüm. Yani Erzurum'un akademik kadrosu gerçekten çok iyi. E, kampüsü muhteşem bir kampüsü var. Yönetim konusunda da bir problem yok. E, belki çok daha iyi şeyler yapılabilirdi tabii. Yani bir problem yok derken her şey güllük gülistanlık anlamında değil ama e, böyle gözle görülür e, aman şöyle bir şey olmasaydı kesinlikle olamaz diyeceğimiz belki çok şeyler yok ama e, tabii ki burada üniversite öğrencileri Erzurum'a aslında geldikleri zaman çok da seviyorlar. Yani istisnalar dışında sevilen bir kent, insanları bir şekilde içine çekebilen, sempatisi olan bir kent.
bir sempatisi her zaman var. Ki biz bunu şehir dışında da fazlasıyla yaşıyoruz.
Tabii fazlasıyla yaşıyoruz. Ama tabii bunun e, Erzurum'a katkısının daha fazla olması e, taraftarıyız.
Amaç edinilerek masaya oturulup bu konu hakkında iyi çalışmalar yapılmalı.
Tabii ki mutlaka. Daha iyi çalışmalar yapılabilir. Yani bu büyük bir potansiyel.
Programı sonlandırıyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Değerli izleyenler, Furkan Nehri ile birlikte Şark Gündemi'nde Atatürk Üniversitesi ve Erzurum Teknik Üniversitesi'nin şehrimize ekonomik anlamda katkılarını değerlendirdik. Umarım bir faydası olmuştur. Başka bir gündem konusuyla yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.